Leziz kebaplar. Bu tarifin tüm ödüllerini zaten kazandın. Ancak zorlukları tamamlamaya devam edersen standını yeniden tasarlamaya devam edersin. Kullanmak istediğin meyveyi kesme tahtasına sürükle. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Ananas. Frambuazlı turtanın bıçağı ne de iyi kesiyor. Kebabına eklemek için başka bir meyve seç. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Ananas. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Ananas. Mutfakta keyif çatıyorsun. Yaban mersini, kiraz, damla çikolatalı kurabiye hamuru, çikolatalı marshmallow, bol çikolatalı kurabiye hamuru, üzüm, fıstık ezmeli kurabiye hamuru, ahududu, çilek, çilekli marshmallow, ahududu, çilek, çilekli marshmallow. Daha da hızlı pişirmek istiyorsan portakal çiçeğinin set üstünü kullan. Kebaplarını ızgaraya yerleştir. Termometre hazır olduğunu gösterene kadar kebaplarına bastır. Tekrar basma zamanı. Termometre hazır olduğunu söylediğinde kebaplarını ızgaradan alabilirsin. Kebaplarını biraz jöleyle kapla. Oo, pasta süsleri harika olurdu. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Tatlı. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Mutfakta keyif çatıyorsun. Hmm, meyve gibi sevimli. Yemek için tatlına dokun.
Fevkalade. Bir mavi kurdele kazandın. Erikli puding senin tarifinin gösterideki en iyi tarif olduğunu düşünüyor. Mavi kurdelen, yiyecek standın için meyve gibi harika bir dekorasyon kazanmış olduğun anlamına gelir. Hangi dekorasyonlar standını meyve gibi özel kılar? Vay canına! Standın gerçekten bir araya geliyor. Devam edelim.